Milli Eğitim Bakanlığı'nın on iki Mart iki bin yirmi tarihinde açıkladığı karara göre uzaktan öğretim sistemine geçiliyor. İlkokul, ortaokul ve lise kademesindeki öğrenciler için eğitim bir dijital öğrenim platformu olan Eğitim Bilişim Ağı E B A üzerinden sürdürülecek. Peki veliler E B A'dan öğrenim gören öğrencilerin durum kontrolünü nasıl gerçekleştirecek? Gelin Eğitim Bilişim Ağı Veli Sistemi işleyişini birlikte inceleyelim. Eğitim Bilişim Ağı'nın resmi sitesi olan w w w nokta e b a nokta gov nokta t r adresine girdiğinizde üstteki menüden veli girişini seçmelisiniz. Otomatik olarak E-Devlet sistemine yönlendirileceksiniz. Açılan sayfadan T C kimlik numaranız ve E-Devlet şifreniz ile giriş yaptığınızda sizi E B A Veli Sistemi ana ekranı karşılayacaktır. Eğer birden fazla öğrencinin velisiyseniz, öncelikle sol üst köşede yazan ismin yanına bulunan ok işaretine tıklayarak durumunu kontrol etmek istediğiniz öğrenciyi seçmelisiniz. Ekranın sağında bulunan takvimden çocuğunuzun etkinliklerini, çalışmalarını, tatil günlerini ve yazılı sınavlarını takip edebilirsiniz. Ekranın solunda bulunan menüden Dersler butonuna tıkladığınızda öğrencinin aldığı dersler karşınıza gelecektir. Ders seçip konu detayına tıklayarak çocuğunuzun ilgili konularda yer alan içeriklerdeki performans durumunu ve tamamlama yüzdesini görebilirsiniz. Çocuğunuz ders içeriklerini tamamladıkça konu tamamlama yüzdesi artacaktır. Konu performansı ise çocuğunuzun bir konuda yer alan sınavlardaki ve testlerdeki performansı ile ilişkilidir. Eğer derse ait ödevi varsa bu ekrandan derslerin altındaki ödev uyarılarını görebilirsiniz. Ekranın solunda bulunan menüden Çalışmaları butonuna tıklandığında öğretmen tarafından öğrenciye atanmış çalışmalar, bu çalışmaların başlangıç ve bitiş tarihleriyle beraber öğrencinin çalışmada ilerleme durumu ekrana gelecektir. Ekranın solunda bulunan menüden takvim butonuna tıklandığında detaylı eğitim takvimi karşınıza çıkacaktır. Ekranın solunda bulunan menüden kütüphane butonuna tıkladığınızda eğlence ve oyun, bilim ve teknoloji, sağlık ve spor gibi yedi farklı kategori sizi karşılamaktadır. Ekranın solunda bulunan menüden raporları butonuna tıklayarak açılan sayfadan ilgili alanı seçip öğretmenin çocuğunuza E B A üzerinden gönderdiği çalışmaların raporlarını detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ve son olarak ekranın solunda yer alan menüde en altta bulunan E B A Portfolyo bölümünü inceleyelim. E B A Portfolyo yönetimi, öğrencilerin akademik başarılarının yanı sıra katıldıkları projeler ve ders dışı sosyal aktivite bilgilerinin biriktirilerek sergilendiği benzersiz bir dijital bellek özelliğidir. Sayfada en üstte yer alan öğrenci künyesi, öğrencinin profil fotoğrafının güncellendiği, sayfam alanında yaptığı paylaşımların dahil olduğu grupların, E B A sistemi üzerinde yaptığı aksiyonlara göre topladığı puanların, kazandığı armaların ve istatistiklerin sergilendiği alandır.
Künyenin hemen sağında puan ve arma alanı bulunmaktadır. Öğrenci E B A portfolyosuna yaptığı katkıyla duvar alanında yaptığı paylaşım ve etkileşimlerle puan kazanabildiği gibi sistemde soru çözdüğünde ve ödevlerini tamamladığında da puan kazanabilir. Künyenin hemen altında yer alan akademik durumu kısmı öğrencinin akademik performansının sergilendiği alandır. Projeler alanında öğrencinin görev aldığı sosyal sorumluluk ya da ders projeleri yer almaktadır. Katılımları ve başarıları alanı öğrencinin sertifika ve katılım belgelerinin, başarılarının ve katıldığı etkinliklerin sergilendiği alandır. Öğretmenin görüşleri ve seçtikleri alanında öğretmenlerinin öğrenci hakkında yazdığı görüşleri okuyabilir ve öğrencinin tartışma oluşturma sayfasında yaptığı yorumlardan öğretmenlerinin beğendiklerini görüntüleyebilirsiniz.